53. testimizin ilk sorusunda hangisinde bir ad birden fazla sıfatla nitelenmiştir diyor. Burada neye dikkat edeceğiz? Adın önünde birden fazla sıfat olacak ama bunlar ne sıfatı olacak? Niteleme sıfatı. A şıkkına bakalım. Bunu ancak zayıf bir insan yapabilir. Şimdi cevabımız bu değil. Tam da buna karşı uyarmıştım sizi başlarken. İnsan isim değil mi? Bakın bir de insanın sıfatı, zayıf da insanın sıfatı. Zayıfı bulmak için hangi soruyu soruyorum? Nasıl diye soruyorum. Yani cevap ne olur? Niteleme sıfatı olur. Peki bir ne? Bir belgisiz sıfat. Yani belirtme sıfatı. O yüzden cevabım Adana olamaz. İkisinin de niteleme sıfatı olması lazım. Kara bulutlar. Kara sıfat, bulut da isim ama bir tane. Hırçın yağmurlar. Hırçın sıfat, yağmur isim. Burada da bir tane. Bunları da yolladık. Ayrı ayrı sıfatlar ayrı ayrı isimleri niteliyor. Bilinçsiz birkaç insanın, bakın insan nasıl insan bilinçsiz niteleme sıfatı. Birkaç insan ne? Birkaç belgisiz sıfat yani belirtme sıfatı. O yüzden cevabım Ceyhan'da olamaz. Çocuğun elinde küçük mavi bir kutu vardı. Kutu isim. Bir belgisiz sıfat, tamam. Nasıl kutu? Mavi kutu. Nasıl kutu? Küçük kutu. Gördüğünüz gibi bir tane isim, iki tane niteleme sıfatıyla nitelenmiş. Yani cevabımız da Denizli olmuş bu yüzden. Koca sahil, koca niteleme sıfatı ama sahilin önünde bir tane var. Sadece 3 kişi, 3 zaten sayı sıfatı yani belirtme sıfatı. Bu da olmaz. Demek ki küçük mavi kutu bizim cevabımız.